Ha, anladım.
Anlatabildim mi?
Şey, düşük bütçeli televizyonlarda çıkar ya reklamlar. Yıllardır bir arıyordum bu çözümü ama bel ağrılarıma bu ürün çözüm oldu. Bayanlar baylar, derdini seveyim hepiniz. Hoş geldiniz. Bugün yanımda Çağla Dursun var. Çağla, hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. Çok sağ ol. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Çağla, seni tanımayanlar için kısaca kendini tanıtabilir misin?
Ben Çağla. E, Dumlupınar Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği okuyorum.
Teyzeni seviyorsan alkışla.
E, sanırım dördüncü sınıf oldum artık yani. Umuyorum ki olmuşumdur. Gebze'de yaşıyorum. Karantinadayız. <laughs> Evdeyiz. Ben hala normalleşemedim. Evimde sakin sakin takılıyorum yani.
Nasıl gidiyor peki? Karantina nasıl geçiyor senin için?
E, karantina güzel geçiyor ya. Ben karantinada kendimi buldum diyebilirim. E, yeni yeni tarifler yapıyorum. E, malum öğretmenlik e, adayı olarak K P S S çalışıyorum. O yüzden bu dönem benim için avantajlı oldu diyebilirim.
O.
Erken başladım. En azından e, önümdeki e, yolu biraz daha hafifletmeye çalışıyorum.
Böyle rakiplerimi geçmek için günde bin soru çözüyorum. Normal olarak günde iki bin soru falan.
Aynen. Ya güzel gidiyor ama onun dışında.
Peki Çağla, senin derdini seveyim diyebileceğimiz derdin nedir? Bizimle paylaşır mısın?
E, derdimi söylemek, açıklamak bile benim için çok zor. <laughs> E, dinleyince, e, ne olduğunu söyleyince hak vereceklerdir. Şöyle ki e, ben mesela hepimiz insan olduğumuz için belli sıkıntılarımız olabiliyor, dertlerimiz olabiliyor, e, karar vereceğimiz olaylar olabiliyor. E, ben bunları e, gün içerisinde karar vermek, düşünmek yerine, çünkü çok fazla vaktim oluyor ve e, bazen beni e, mutsuz edebiliyor bu düşünceler. O yüzden diyorum ki ben her gün e, bunu ben gece düşüneyim, uyumadan önce yatağa yattığımda düşüneyim, kararımı vereyim diyorum. Ancak işler öyle olmuyor ve ben uyuyakalıyorum. Uyuyakalıyorum.
Yani senin aslında şöyle günlük bir planın bu. Hani şey, uyumadan önce bunları düşüneceğim ben diyorsun.
Gerçekten öyle. Diyorum ki hatta e, benim bazı ritüellerim de vardır. Şükür ettiğim şeyler vardır. Diyorum ki bunları bunları yatmadan önce yapacağım ben. E, bir de şu derdim var. Onunla ilgili de bir çözüme kavuşturmak için gece düşüneyim diyorum. Kararımı vereyim diyorum. Sakin kafayla. En azından günümden e, belli bir saatimi Saatimi vermek yerine gece düşünürüm hem de uyurum falan. Uyumaya çalışırım diyorum. Ama tam karar vereceğim sürece geçerken uyuyakalıyorum. Her seferinde. <laughs> Ve sabah olunca çıldırıyorum.
Bazen şey olur ya, tartışma olur. Ben buna yatarken düşünüyorsun. Keşke şu cevabı verseydim lan dedi. Ama seninkisi böyle zaten günlük bir rutin gibi. Hani bir karar vereceksem, yani yarın ne giyeceğimi karar vereceksem, yeşil mi giysem, mavi mi giysem veya arkadaşıma ne hediye alacağım diye düşüneceksem yatmadan önce düşünürüm diyorsun.
Evet.
Senin için böyle konforlu bir alan gibi bir şey orası hani yatarken düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ama sen düşünemiyorsun.
Ya benim için aslında şöyle, zamandan tasarruf ettiğimi düşünüyorum. Yani e, günüme yayıp tüm günümü o şeyle meşgul olarak geçirmek yerine gece düşünürüm diyorum. Zaten boşum. Neden olmasın? Çok mantıklı geliyor. Ancak uyuyakalıyorum. İşte bu büyük bir sıkıntı aslında. Bunu çözmem gerekiyor.
Yürüyen uçak.
<laughs> Benim için büyük bir dert bu.
Peki yani bizi dinleyenlerin de izleyenlerin de kafasında böyle bir şey oluşmuştur. Şimdi sen bunları yatmadan önce çözüm bulamıyorsun. Sonra ne oluyor yani, bu ortada kalıyor, uyuyorsun, kalıyor yani. Ne yapıyorsun sonra yani?
Sonrası daha trajikomik. Diyorum ki yarın gece düşünürüm.
<laughs> Çağla gerçekten derdini seveyim ya. Asla çözüm bulamıyorsun yani o zaman. Bütün geceler böyle.
Aynen öyle. Bir de İkizler Burcu olduğum için e, inat konusunda da oldukça iyiyim. Diyorum ki ben bunu gece düşüneceğim. Yani böyle bir inada bindiği an hayatın bir çıkmaza doğru gidiyor. <laughs> Çok zor.
Peki şeyi demedin mi yani? Uyandıktan sonra düşünsen?
İşte bak burada da en başa dönüyoruz. Günümden bir zaman vermek istemiyorum. O meşguliyeti günüme yaymak istemiyorum.
He.
Ya benimki birazcık lüksteki dertlik olabilir. <laughs>
<laughs> Sen çözümü bulmak için günün en sonu, pastanın en son dilimini istiyorsun.
Evet.
Ee, o da olmayınca mecbur diğer günün en son dilimi kalıyor.
Aynen. İşte bugünün işini yarına bırakıyorum. O da diğer yarınlara sarıyor maalesef. Böyle bir e, derdim var. Komik gibi geliyor ama aslında büyük bir dert benim için bu. Çoğu şeyimi çözüme kavuşturamıyorum.
Dert tekrar başka bir derdi doğuruyor. Yani dertler ard arda geliyor böyle. Birike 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 kocaman dertler oluyor, kocaman dertler, kocaman dertler oluyor böyle.
Yani kısaca bin, bir derdime bin dert ekliyorum ben. Aslında düşündüm e, benim ne derdim var, nasıl bir derdim var diye. Aslında yıllardır süregelen bir derdimin olduğunu senin sayende fark ettim ben. Büyük bir derdim varmış meğer ki benim. <laughs>
Sevgili izleyenler, derdinizi bulamıyor musunuz? Bizim böyle bir özelliğimiz de var. Hemen aşağıdaki numarayı arayın, böyle sıfır bilmem kaç. <laughs> Şu numarayı arayın. Derdinizi bulalım, derdinizi açığa çıkmasına vesile olalım. Gece yatarken e, dertleriniz artık size dert olmasın. <laughs>
Hatta şöyle bir şey de söyleyebilirim. E, derdimi bulmak için tabii ki yine uyumadan önceyi seçtim düşünmek için. Ve <laughs> derdimi bulma sürem de e, uzadı bu şekilde benim.
E?
Yani aslında bana dert olan şeyin içinde ben derdimi aradım. Tamam. Artılar eksiler. <laughs> Ne derdim var diye, derdim var diye düşünürken
Ben anlamadım. Ben anlamadım.
Zıgaradan. Ondan sonra üç sene zıgarada çalıştım.
Hatice Hanım, ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun.
Ha, ha doksan birde işe girdim ya.
Tar ben bilmiyorum. Bir saniye.
Sonra
e, aslında derdimin o olduğunu fark ettim de diyebiliriz. Anlatabildim mi?
Ha, anladım. <laughs> Çağla'nın dert olarak e, aradığı şey aslında o arayış, o bekleyiş. Hani çok felsefik gelecek ama size.
Evet. Farkındaysan derdimi de sana sabah yazmıştım. Atakan benim böyle bir derdim var diye. Çünkü gece düşündüm.
Ha, sabaha da yüklendi.
Aslında bak e, bir baş e, yeni bir benim için şey olmuş olabilir bu. E, ilk ilk kez demeyeyim de yani düşündüğüm süreler boyunca en kısa sürede gece düşünüp karar verdiğim ve bulduğum şey bu derdim oldu. Senin sayende oldu bu. Düşündüm ve e, uyuyakalmadan bulabildim.
Evet, yıllardır aradığım ürün bu. Derdime tamamen çözüm oldu.
<laughs> Evet, gerçekten öyle oldu ya.
Böyle şey düşük bütçeli televizyonlarda çıkar ya reklamlar. Yıllardır bir arıyordum bu çözümü ama bel ağrılarıma bu ürün çözüm oldu.
Evet, gerçekten öyle ya. Sonunda buldum çözümü.
Çağla, çok orijinal bir derdin var gerçekten. Bizimle paylaştığın için teşekkür ediyorum öncelikle konuk olduğun için.
Rica ederim. Rica ederim. Çok keyifliydi benim. Bana bir çözüm önerisi sunarlarsa çok mutlu olurum benim açımdan. <laughs>
Çağla'ya bir çözüm öneriniz varsa aşağı yorum olarak atın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Çağla'ya da buradan çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere de buradan sevgiler, selamlar yolluyoruz. <laughs> Kendinize çok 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 güzel bakın. Bir dahaki hafta Derdini Seveyim'de görüşmek üzere.